Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Macaristan Devlet Başkanı Gulyás, Macaristan Parlamentosu'nun İsveç ve Finlandiya'yı NATO'ya katılımını yıl sonundaki oturumda onaylayacağını duyurdu. Büyük olasılıkla sonbahar oturumunda bu oylama parlamentoya gelecektir. Gulyás, gecikmenin nedeni olarak ise Avrupa Birliği tasarılarının daha önce programa alınmasını gösterdi. İttifakta yer alan otuz ülkeden yirmi sekizi İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini meclislerinde yaptıkları oylamayla kabul etmişti. Macaristan'ın da onay vereceğini açıklamasından sonra gözler Türkiye'ye çevrildi. Zira Ankara, Madrid'de imzalanan anlaşmaya uyulmaması durumunda iki ülkenin üyeliğini T B M M oylamasına getirmeyeceğini belirtmişti. Macaristan ciddi eleştiriler almıştı. Rusya'ya yönelik Avrupa yaptırımlarına karşı çıkan Macaristan Başbakanı Viktor Orban'ın NATO genişleme sürecini onaylama konusunda yavaş davranmakla suçlanıyordu. Macaristan'ın da İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini onaylayacağını açıklamasının ardından tüm gözler Türkiye'ye çevrildi. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.